Boluspor'la Erzurumspor arasında oynanan yirmi dördüncü hafta maçı öncesi Boluspor taraftarlarından Mustafa Başkal, kız arkadaşı Sude Nur Kaya'ya evlenme teklif etti. Başkal maç öncesi tribünde kız arkadaşının önünde diz çökerek "Benimle evlenir misin?" diye sordu. Şaşkınlığını kısa sürede atlatan Kaya erkek arkadaşına evet yanıtını verdi. Cevabı alan Başkal, Sude Nur'un parmağına yüzüğü taktı.
Ben Mustafa Başkal.
Ben de Sude Nur.
Ee, uzun zamandır zaten Boluspor'u takip ediyorum. Ben çocukluğumdan beri maçlara da gidiyorum. Ee, uzun zamandır düşündüm, böyle bir karar aldım. Ee, kız arkadaşıma evlenme teklifi ettim. Gayet güzeldi. Hiç beklemiyordum böyle bir atmosferi. Ee, evet, bayağı kalabalıktı, iyiydi yani. Ee, üçüncü yılımız.
Daha romantik bir evlenme teklifi mi bekliyordunuz? Nasıl oldu?
Benim hayal ettiğim gibi oldu. Bu şekilde istiyordum, öyle oldu.
Çok çok da güzel oldu.
Evet. Herkes tarafından ilgiyle karşılandı.
Sudenur da ilk aşkım diyeyim. İkinci aşkım da Boluspor.